yüzde yüz yerli, yüzde yüz milli mobil güneş enerji jeneratörü ürettik. Tamamen tasarımı yerli, bize ait. Patenti alınmış güzel bir ürün. Tasarımı ve patenti bize ait. Acil durumlarda, e, afat durumlarında, sel durumlarında, deprem zamanında kullanılabilecek, elektrik şebekesinin çöktüğü her yerde kullanılabilecek bir ürün. İHA'larda, SİHA'larda ve diğer şeylerde kullanılabilecek bir ürün. Onun haricinde sanayide ve madencilik sektöründe elektriğin ulaşılamadığı yerlerde çok rahat kullanılabilecek bir ürün. otuz beş kilowatt ile yüz kilowatt elektrik enerjisini mobil olarak üretebiliyoruz. Ee, şey olarak da baktığınız zaman, e, ücret olarak da baktığınız zaman yakıttan yapmış olduğunuz tasarrufu sadece güneşten elektrik enerjisi ürettiğimiz için iki yılda enerjiyi karşılıyor. Geriye kalan yirmi üç yıl, toplamda yirmi beş yıl ömrü var. Geriye kalan yirmi üç yılı ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Bunu yaklaşık üç yıldır üzerinde çalışmış olduğumuz bir proje. Hazırlıkları yaptıktan sonra altı aylık bir üretim süreci oldu. altı ay içerisinde de imalatını tamamladık. Şu anda seri imalata hazır vaziyette bekliyoruz. Bunun en büyük özelliği mobil olması. Herhangi bir vinç, forklift yardımı istemeye gerek kalmaksızın on beş ton ağırlığı var. E, tırın üzerine kendi yükleniyor. Kendi kalk yerden iki metre yukarı kalkıyor, tır altına biniyor. Kendi tekrar tırın üzerine biniyor. Eğer isterseniz e, Somali'de, Libya'da herhangi bir yerde lazım olacak olsa bunu direktmen gemiyle istediğiniz yere sevk edebiliyorsunuz. Şu anda on üç metrekare alanı yüz elli metrekareye açıyoruz. yirmi beş metrekare alanı da üç yüz metrekareye açarak e, enerji üretimi sağlıyoruz.
Şu an Afrika tarafından, Afganistan taraflarından, farklı yerlerden bu şekilde talepler oluyor.